Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için, sizlere şifa olsun diye kurşun döküyorum sevgili dostlarım. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak bana güzel yorumlar yazarak destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, işim gücüm yolunda gitmiyor. Evimde ağzımın tadı tuzu bozuldu. İlişkilerimi yürütemiyorum. İşte hastayım. Bir türlü iç bunaltımdan, işte ağırlıktan kurtulamıyorum diyen herkese inşallah bu döktüğümüz kurşun şifa olsun. İnşallah hepinize ayrı ayrı şifa olsun sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, patladığı için biliyorsunuz kalkıyorum ve öyle döküyorum. Daha önce üstüme falan patlamıştı. Evet dostlarım, şimdi evet, Bismillahirrahmanirrahim. Evet, patlar diye korktuğum için ayakta döküyorum artık, siz de biliyorsunuz. Evet, birazcık soğusun. Bayağı kaynar. Evet arkadaşlar. Bu soğan, sarımsağı acılarınızı götürsün diye para bereketimiz. İğne de bize olan kem gözleri inşallah patlatsın diye sevgili dostlarım. Evet, şimdi göstereceğim şöyle arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, böyle göstermek istiyorum. Bu içindeki bakın başladı yine kurşunumuz çürümeye. Bir de beni daha önce izleyenler bilirler. Ben bunları temizleyerek inşallah hepinize şifa olsun diyerek tek tek temizlerim bu çürükleri. Evet sevgili arkadaşlarım, şöyle ilk göstermek istediğim, bakın şunu görüyor musunuz? Kalp. Nasıl böyle kalbiniz bir daralmış, sıkılmış, ara ara böyle bir stresle kalbinizde ağrı sızı mı hissediyorsunuz? Ya da büyük bir kalp ağrısı, aşk acısı mı çekiyorsunuz arkadaşlar? Kalbiniz ilk etapta bir ön planda olmuş. Burada da böyle biraz kafanız fazlaca karışmış diyebilirim bir konuda. İçinden çıkamadığınız bir şey olmuş ve kafanız çok karışmış. Özellikle de bir konuda derken maddiyatla ilgili bir karışıklık olmuş. Böyle bir borçlar altında ezilme gibi olmuş. Yani biraz dağılınmış diyebilirim. Ama bir toparlama olacak, merak etmeyin. Evet sevgili dostlarım, burada da öyle bir açılma var ki inşallah şifa olur hepinize, böyle temizleniyor inşallah. Hayatınızdaki her şey temizlenecek, işiniz gücünüz rast gidecek. Ama sizin üzerinizde inanılmaz göz var. Yani böyle sizi çekemeyen insanlar var. Adeta böyle bir mağara gibi, böyle iki kaşınızın ortasında böyle ağrı hissedebilirsiniz. Yani sanki böyle o bakışlarla içinizi oymuşlar. Yani olacak bir işiniz varmış. Bu işiniz bile böyle sanki böyle tepe taklak gitmiş sevgili arkadaşım. Yani o anlatmayın, yapacağınız bir işi olmadan kimseye anlatmayın diyorum size sevgili dostlarım.
Evet arkadaşım, burada geçmişe sanki böyle örtü çekerek büyük bir sorumluluk altına gireceksin. Ama bu sevgiyle ilgili olacak. Yani çünkü iki tane el ele tutuşmuş iki insan görüyorum. Bunların ikisi de geçmişlerine böyle bir sünger çekecekler. Yeni bir hayata, yeni bir yaşama başlayacaklar sevgili arkadaşlarım. Kimseye de ilişkilerine karıştırmayacaklar. Özellikle de bu aşkla ilgili yani yoğun bir sevgi görüyorum sevgili dostlarım. Yani size değen bu nazarlara da dikkat edin. Yani durduk yerde birbirinizle kavga edebilirsiniz. Huzurunuz bozulabilir. Özellikle de dediğim gibi hani böyle her şeyinizi herkese anlatmayın. Olmadan hele hiçbir şeyinizi anlatmayın. Yani olacak işinizde olmaz olur arkadaşım. Evet, burada böyle gözyaşı olan, içi kan ağlayan bir kadın var. Bir şeye neden bu kadar çok ağlıyorsun sen ya? Yani sanki böyle için kan ağlıyor diyeyim ama derdini mi anlatamıyorsun? Yani içinde böyle seni oyan bir derdin mi var? Yani bunu hata olarak mı görüyorsun yoksa? Bu yüzden mi acı çekiyorsun? Yani böyle bir şey var sanki, gözyaşın hiç durmuyor. Yani bir yerde sanki böyle için kan ağlıyor yani yüzün gülmüyor adeta. Yani sana yapılan şeylerden dolayı mı acaba? Çok mu üzdüler seni? O da olabilir. Ama artık yani hayata tutunman gerekiyor. Bir yerden artık hayata tutunman gerekiyor sevgili kardeşim. Bu kadar ağla ağla gözlerinden olursun, dert sahibi olursun, hastalık sahibi olursun. Artık bunu kendine yapma yani. Evet arkadaşlarım, burada da böyle önünde böyle kafes gibi bir şey var birisinin. Sanki böyle kendini birisi kapalı bir yerde, sanki o da kendine böyle kapalı bir yer yapmış. Sanki kendine böyle bilmiyorum, o yokken ben yokum gibi. Yani bilmiyorum niye böyle bir şey gördüm. Cezaeviyle ilgili falan beklediğiniz biri mi var? Niye ben böyle bir kafes arkasında gördüm ya da böyle bir ceza gelecek falan diye bir korkunuz mu var? Yani merak etmeyin, yani yakın zamanda güzel haberlerini alacaksınız. Bakın burada bir açıklık olmuş. Bu sorununuzla ilgili güzel bir haber alacaksınız. Evet dostlarım, burada da elinde tesbih olan bir kadın var. Sürekli bir şey için dua ediyor. Yani artık sizin için eder, bu kadın evlatları için eder olacak. Sanki böyle bir dilek bir niyet içinde olabilir. Yani çok dua eden bir kadın var burada arkadaşlar. İnşallah Allah dualarını kabul etsin sevgili dostlarım. Evet, burada Bakın tam şurada arkadaşlar bir muska var. Yani bakın görüyor musunuz? Sevgili dostlarım, bu böyle bu aralar böyle muska ile ilgili uğraştığınız bir şey mi var yoksa? Yani bir şey mi buldunuz evinizde? Ya da böyle şüphelendiğiniz, bana yaptırmıştır dediğiniz birisi mi var bilemiyorum ama bence bol bol dua edin, şarlatanların eline lütfen düşmeyin. Hani böyle bir şüpheniz varsa, bir şey bulduysanız götürün denize atın. Hiç yani yapanın büyük günahı var zaten. Yani şey yapmayın arkadaşlarım. Siz de bunun, ben de onu ters yaptıracağım ya da ben bunu çözeceğim diyenlerin peşine düşmeyin. Duanızı edin, götürün bir suya atın, temiz bir suya, bir denize atın. Bir de geçebiliyorsanız bir köprü geçin. Bunun hükmü bitecek arkadaşım. Yani bunun hükmü kaybolup gidecek Allah'ın izniyle. Evet sevgili dostlarım, burada da böyle elinde bir tane böyle bir saksı, bir çiçek var birisinin ama senin arkanda da bir bıçak var ya. Sen birine iyi niyet yaparken seni sırtından bir bıçaklamış. Yani senin iyi niyetinin şeyi olmuşsun. Sanki böyle cezan olmuş iyi niyetin. Yani biri sırtından seni ummadığın birisi bıçaklamış. Yani dostum dediğim birisi böyle seni böyle laflarıyla, sözleriyle sanki, yani bilmiyorum, sırtından bıçaklamak illa elini alıp bıçağı koymak değil. Yani senin arkandan iş çeviren bir dostun var diyebilirim. Sen ona çiçek uzatıyorsun. O sana arkandan iş çeviriyor. Dikkatli ol derim sevgili arkadaşım. Sürekli terliyorum bugün ya. Çok sıcak. İnanılmaz bir sıcak var. Yine diyeceğiniz abla nerede yaşıyorsun? <laughs> Çok sıcak bir gün sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada da bakın tam şurada sevgili dostlarım iki kişi baş başa vermiş güzel bir muhabbet edeceksiniz. Bir şeyleri aşan iki kişi var arkadaşlar. Yani böyle kötü günleri aşmış bir araya gelmiş iki kişi var. Güzel muhabbetler, sohbetler olacak inşallah. Böyle bir mutlusunuz, bir kavuşma, bir buluşma var. Ne güzel böyle şeyler de göreyim. Bana da iyi geliyor sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada iki kişi yan yana duruyor. Ellerini uzatmışlar. Sanki böyle bir nikah, bir nişan, böyle bir şey mi istiyorsunuz evlatlarınız için? Hani bir yüzük merasimi var arkadaşlar. Yani iyi olacak. Belki de diyeceksiniz abla işte oğlumu, kızımı evlendirmek istiyorum, nişanlamak istiyorum. Böyle parmaklarını uzatmış iki kişi var. Evet sevgili dostlarım, burada da böyle deccal gibi şeytan suratlı birisi var arkadaşlar. Yani şeytan suratlı birisi var. Bu Bilmiyorum yani bu sanki hayatınızdan gelip geçmiş, hayatı size zindan etmiş birisi, bir erkek arkadaşlar bu. Yani böyle ondan kurtulduğunuza bin dua bin şükür ediyorsunuz. Böyle öyle bariz çıkmış ki yani arkanıza bakarak yürütmüş adeta sizi bu insan. Yani bundan artık böyle bir nefret etmişsiniz ama bundan da uzaksınız. Bayağı uzaktasınız. Ama aklınıza geldiğinde bile böyle içiniz ürperiyor sevgili dostlarım. Yani böyle bilemiyorum. Evet sevgili dostlarım, burada da bir işi halletmek için bir yere gideceksiniz ama bu gittiğiniz yer böyle 4-5 katlı bir bina diyebilirim. Yani böyle ama oradan böyle uçarak çıkacaksınız. Bir işiniz hallolacak. Çok sevinerek çıkacaksınız. Uzun süredir böyle bir damga görüyorum, mühür görüyorum arkadaşlar. Yani böyle sevinerek çıkacağınız bir yer, tertemiz bir yola sevgili arkadaşlarım. Evet dostlarım, burada da bir uçak var, bir yolculuğunuz mu var, bir yere mi gitmek istiyorsunuz bilmiyorum ama böyle güçlü bir şekilde bir yere gideceksiniz siz. Yani bir uçak yolculuğu diyebilirim. Burada da bir Türkiye haritası var. Gezmek mi istiyorsunuz? Yani böyle bir yerlere gidip bir gez, bakın görüyor musunuz Türkiye haritasını? Bir yerlere gidip gezmek istiyorsunuz ya da yabancı ülkedesiniz, gelip yani Türkiye'yi görmek istiyorsunuz ya da yerleşmek istiyorsunuz. Böyle bir niyetiniz olabilir. Evet arkadaşlarım, burada da bir inek var arkadaşlar. Bereketli bir döneme gireceksiniz. Bir işle ilgili ya yeni bir iş ya da yaptığınız işte büyük bir bereket kazanacaksınız. Bereket sizden tarafı olacak ama bu daha önce tökezlediğiniz bir iş ama artık yani böyle bakın görüyor musunuz? Rahatlamış, ferahlamış güzel bir şeyler olacak arkadaşlar. Bereketli bir dönem olacak inşallah. Hakkınızda hayırlısı olsun. Kem gözler de sizden uzak olsun. Bakın görüyor musunuz nasıl göz? Görüyor musunuz? Bu göz yani sizin evinizdeki huzurunuzu, çoluğunuzun, çocuğunuzun işini, gücünü aksatıyor. İnşallah bunu döke döke en sonunda biliyorsunuz açıyorduk. Ya 7 gün ya 21 gün beni seyredenler var. Böyle niyet ederek inşallah isteklerinize ulaşırsınız sevgili dostlarım. Vallahi kurşun dökmek sevgili arkadaşlarım bana da iyi geliyor. Benim evime de iyi geliyor. Yani hem ben de kendime de dökmüş oluyorum sizlere dökerken bana da çok iyi geliyor. Yani şu size anlattıklarımızın o gözler inanın ki aynısını ben de yaşıyorum arkadaşlar. Bu içi çürümüş insanlardan, kötü niyetli insanlardan birebir ben de nasibimi alıyorum sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada bakın Çok güzel bir yola iki kişi gideceksiniz. Bir planınız var. Bakın iki kişi çok güzel bir yola gideceksiniz ve bir yerde kalmayacaksınız. Böyle tatil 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 gibi. Artık böyle bilmiyorum ya eşinizle planladığınız ya arkadaşlarınızla ya da balayı falan olabilir ama çok güzel böyle geze geze gideceğiniz bir yerde duraksamayacağınız bir yer olacak. Evet sevgili dostlarım, burada da çok büyük bir kısmet kapınızın önüne geliyor. Şöyle göstermek istiyorum. Görüyor musunuz balina? Çok büyük bir kısmete erişeceksiniz. Bolluğa, berekete, paraya, şansa büyük bir nasibiniz kapınızın önünde arkadaşlar. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Burada da 1, 2, 3, 4 tane balığınız var arkadaşlar. Balık da berekettir. Sıkıntıdan sonra sanki böyle o 4 tane böyle sıkıntı, borç, harç onları böyle toparlayıp ya da evlatlarla ilgili toparlayıp böyle bereketli güzel bir döneme gireceksiniz dostlarım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.